Yurt içine gelecek olursak da yurt içinde bir konserveleme işlemi gerçekleşiyor. Kesimden sonra parçalama, şoklama, konserveleme ve kontrol testinin ardından aslında bu konserveler dediğimiz gibi on sekiz ay minimum oda sıcaklığında saklanabilir hale geliyor. E, bu bizler için bazen bu şekilde küçük kutular, bazen de dört bin iki yüz kiloluk büyük kutularda yapılıyor. Bunlar bir taraftan yıl boyu dağıtılırken bir taraftan aslında afet zamanları gibi ani durumlarda da çok hızlı bir şekilde ulaşabileceğimiz e, protein kaynakları e, olarak e, yıl boyuna dağıtılmış bir operasyonla e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Ee, dediğimiz gibi dağıtımlar e, yurt içinde aşevlerinde sıcak yemek ya da konserve şeklinde yapılırken yurt dışında da taze et şeklinde e, dağıtılıyor. Kesim sonrasında sizlere bir e, S M S geliyor. E, bu S M S'te kurbanınız kesilmiştir ve e, görevimiz, görevimiz, e, üzerimize aldığımız görevimiz yerine getirilmiştir şeklinde de e, bir bilgilendirme gitmiş oluyor bağışçılarımıza. Bunu söyledikten sonra Filistin Gazze'ye bir e, parantez açmak isterim. Filistin Gazze aslında e, yedi Ekim'den bu tarafa hepimizin, bütün dünyanın ana gündemi haline geldi. E, ömrümüzde görmediğimiz, inşallah da bir daha hiçbir kimsenin görmesini ümit etmediğimiz, e, dilemediğimiz bir e, dram yaşanıyor orada. Anneler, çocuklar, siviller, sağlık çalışanları, yardım götürenler, bazen yardım konvoylarına kadar e, saldırıya maruz kalan e, bir Gazze var orada. Gazze ile alakalı dönem dönem hep anlattık ama e, bizim içeride zaten baştan beri bir delegasyonumuz vardı. E, bu delegasyonumuz e, yedi Ekim'den sonra e, Türk uyruklu olan arkadaşlarımızı Türkiye'ye getirdik. E, oradaki yerel e, personelimiz çalışmaya devam ettiler. Ve bazen aşevleri bombalandı, bazen yakıtları bitti, odun ateşi yaktılar. Bazen vuruldular, yaralandılar. Tedavilerinin hemen arkasından görevlerinin başına dönmenin çabasını verdiler. Ama bugün altı Mayıs'tan bu tarafa e, maalesef orada her gün sıcak yemek e, dağıttığımız operasyonumuz da kesintiye uğradı. Şimdi hızlı bir şekilde güvenli bölge e, oluşturup yeniden dağıtım yapmanın bir çabasını veriyoruz. Bu sürecin içinde Türkiye deprem bölgesinde deprem zamanında olduğu gibi sanki kendi ülkesinde bu yaşanıyormuş gibi yine kenetlendi. E, ve bugün baktığınız zaman Türkiye dünya üzerinde Filistin'e, Gazze'ye en fazla yardım ulaştıran ülke.
Biz burada başından bu tarafa hep e, şunu sorduk kendimize. Bu dönemde herkesin bir görevi var ama Kızılay olarak bizim görevimiz nedir? Ve cevabı şuydu: Kızılay olarak bizim görevimiz her zamanki gibi bir yardım köprüsü olmak. Yardım yolunu, insani yardım yolunu açık tutmak. E, ve biliyorsunuz şimdiye kadar on üç uçak, on bir gemi, karayolu dönem dönem hep sizlerle paylaştık. elli dört bine yaklaşan ton malzeme Gazze'ye gönderilmiş durumda. Kurban döneminde de şu anda yedi gündür maalesef girişler kapalı ama eninde sonunda açılacak, açılmak zorunda. Biz dönem dönem e, bu duraklamaları, aksamaları hep yaşadık. E, bu aksamalar sırasında insani diplomasiyi ön plana çıkarttık. Sesimizi daha yüksek çıkartarak bunu yapamazsınız demeye çalıştık. E, orada e, bir şekilde o kapı açılacak ve biz yine e, Türk halkının bu sefer kurban paylarını konserve şeklinde yine iyilik gemilerimize yükleyeceğiz. E, yine e, Filistin'deki, Gazze'deki e, halklara ulaştıracağız. E, çocuklara, annelere bir nebze de olsa biz yanınızdayız demeye çalışmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi Filistin operasyonunu, Gazze operasyonunu biz e, Türkiye'den yurt içi kurbanlarımızla aynı şekilde konserveleme şeklinde e, yapmış e, olacağız. E, dolayısıyla e, Gazze'de e, biraz sonra e, açıklayacağımız kurban payı bedelleri yurt içinin e, aynısı olduğu için ayrı bir şey göstermiyoruz, ayrı bir kolon göstermiyoruz ama e, bağış yapmak isteyenler Gazze'ye kurban göndermek istedikleri zaman e, Gazze kanalını kullanarak e, direkt şartlı bağışlarını Gazze'ye yönlendirmiş olabilecekler. E, bu sene Türkiye dahil yirmi bir, e, Türkiye'yi saymazsak yirmi ülkede kesim ve dağıtım yapılacak. Yine bu ülkeler Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Afrika'da, Asya'da yine delegasyonumuzun olduğu, gönül bağımızın olduğu, yine çok fazla ihtiyacın olduğu, bizlerin beklendiği ülkelerde olacak. E, her zaman olduğu gibi. Vekalet vermek için kanalları söyledik ama e, bu slide biraz daha e, yan yana göstererek pratik bir şekilde ifade ediyor. Kızılay nokta org nokta tr, cep telefonundaki mobil bağış uygulaması, tüm bankalardan direkt e, kurban bedeli Kızılay şeklinde de e, gönderilebiliyor. E, internetten yine yedi yirmi dört e, FAST işlemi yapılabiliyor. yüz altmış sekiz ve şubeler ve temsilciliklerimizden yüz yüze bağış şeklinde. E, her kim hangisini tercih ederse o şekilde kurban bağışını gerçekleştirebilecek. Ve bütün bunlardan sonra aslında en önemli açıklama bu oluyor. Çünkü bu açıklamanın arkasından bizim Türkiye'nin dört bir yanındaki şubelerimiz tatlı bir telaşa girip e, kurban toplamaya başlıyorlar. E, bu sene e, yurt içi ve Filistin Gazze e, kurban bedelimiz on bir bin yedi yüz elli lira. Yurt dışı hisse bedellerimiz ise dört bin üç yüz lira olarak e, açıklamış oluyoruz.
Ve diyoruz ki kurban bereketini yıl boyu yaşatıyorsan hilal olsun Türkiye. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.